Herkese merhabalar, ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümümüzde hatırlarsanız client uygulamayı, istemci tarafını yazmaya başlamıştık. Dolayısıyla biraz istemci taraftaki orası da yarım kalmış. Aslında tam bir test gerçekleştirmemiştik. Şöyle dilerseniz GitHub tarafındaki son gelişmeleri de hani anlatayım repo tarafında ve sonrasında da bugünkü bölümümüze başlayalım. Bugün storage tarafında aslında fotoğrafları saklamak için bir komponenti infrastructure tarafına yazmayı deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi konsol uygulamamız aslında uçtan uca komponentlerimiz işe yarıyor mu? Gerçekten database'e kayıt atabiliyor muyuz? O tarafa doğru gidebiliyor muyuz? Handler'ları çağırabiliyor muyuz? Aslında bunların cevaplarını verebileceğimiz bir deneme alanı. Web tarafını yazmadan önce, yani UI tarafını yazmadan önce, API tarafını belki de hani test etmeden önce kullanabileceğimiz bir aslında test sahası gibi düşünülebilir. Genellikle hani bunu tercih edebilirim. Unit testler dışında aslında bu da fonksiyonelliği, uygulamanın fonksiyonelliğini anlamak açısından faydalı olabilir. Konsol uygulamamızda hatırlayacağınız gibi aslında dependency injection container'larından faydalanaraktan aslında runtime'ın bu servisi nasıl kullanabileceğimize de biraz bakmaya çalıştık. Hatta projelerimizde hatırlarsanız işte data projesinde veya işte application projesinde dependency injection şeylerimiz var, dosyalarımız var. Buralarda iService Collection'ı genişleterekten şöyle orayı extend ederekten aslında bu arayüzü işte gerekli bağımlılıkları vesaire de nasıl kolayca yükleyebileceğimize değinmiştik. Dolayısıyla middleware'ı şu şekilde görüldüğü gibi işte add database, add application şeklinde şeyler yazdık burada. Tabii bizim şimdi normalde web UI tarafında ya da web API tarafını kullanırken aslında oradaki bileşenler DI üzerinden gereksinim duydukları bileşenleri, mesela Lighthouse Service bileşeni, komponentini zaten alıyor olacak. Burada ise tabii konsol uygulamasında çalıştığımızda hani bir sınıfa da çekmediğimiz için bunu ya da işte bir controller sınıfına almadığımız için burada ihtiyaç duyduğumuz servisleri service provider üzerinden alıyoruz. Sadece hani şeyi denemiş olduk aslında DI üzerinden işte bir iLighthouse service istiyorum ben. Dolayısıyla o iLighthouse service arayüzünü kimle bağladıysak bunu application katmanında mesela burada iLighthouse service'in gördüğü yerlerde aslında Lighthouse Service örneğini vermesini söylemiş oluyoruz. Dolayısıyla burada Lighthouse Service instance'larını alıyor. Bunu geçen bölümde de söylemiştim. Hani new ile oluşturmaktan farklı bir şey burada bahsettiğimiz. Ona lütfen dikkat edelim.
Çünkü hani hedef DI üzerinden alıp kullanmak. Daha sonra işte bir try catch bloğu içerisinde işlemlerimizi başlatıyoruz. Örnek olarak bir işte GUID'imiz var. Sabit bir GUID kullanıyoruz çünkü GUID'de yani şöyle Lighthouse'un ID bilgisi aslında şey unique. Orada bir constraint'imiz var. Dolayısıyla tekrar etmeyecek bu bilgi. Aynı GUID'i kullanıyoruz. Aslına bakarsanız hem eklerken, silerken vesaire gibisinden hani böyle bir şey yaptığımızı düşünebiliriz. İşte bir tane örnek deniz feneri bilgisi var. Onu oluşturuyoruz. Önce bunu create async metoduna yollayaraktan çalıştırıyoruz. Hatta burada breakpoint'lerimizi de koyduk. Daha sonra bunu işte bir get by ID metoduyla çekiyoruz o ID'yi. Gerçekten de ekleyebilmiş miyiz? Sonra bir get all çağrısı yapıyoruz vesaire gibi. Dolayısıyla böyle bir test uçtan uca gerçekleştirme şansımız var. Tabii burada terminal tarafında bu şekilde arka arkaya zincir şeklinde hani şey bir flow, code flow'u, kod akışı inşa etmemiz mümkün. Böyle bir sürü test case'imiz olabilir durumu görmek açısından. Dolayısıyla büyük ihtimalle hani bunları client uygulamasında farklı klasör, farklı dosyalara alma ihtimalim var. Öyle yapmayı düşünüyorum. Hani farklı class'lar içerisinde use case'leri, belki işte unit of work'ün de bir denemesi olacak burası gibi düşünebiliriz. Şimdi dilerseniz bunu bir test edelim. Tabii test etmeden önce gerekli unsurlarımız neler? İşte Docker'ımızın ayakta olduğuna bir bakacağız tabii ki burada. PostgreSQL'i kullanıyoruz orada. Şöyle dilerseniz bir F5 ile başlatayım ben. Hem şey de yaparız. Breakpointlerimize de geçiş yaparız. Şöyle şeye de bakalım. pgadmin tarafına da bir giriş yapalım. Şöyle bir tekrardan ben çalıştırayım bunu. Evet, Scott Tiger'la bir giriş yapalım. Login olalım. Şeyde konsol uygulaması da şu an başladı zaten arka planda. Burada hemen server tarafı geçelim. Efendim söyleyeyim, John Doe'yla tekrardan bağlanıyorum. Burada public şema Lighthouse DB altında işte public şemasında şeylerimiz var. Bilgilerimiz var. Tablolarımızı görüyoruz. İşte Lighthouse tablomuz da burada. Şimdi şeye geçelim tekrardan. Şimdi burada önce bir add işlemimiz var. F11 ile içine girelim. Nereye geldik? İşte Lighthouse Service sınıfımıza geldik. Lighthouse Service içerisinde de DTO nesnesini aldı. Bu da nereye çağırıyor? Direkt olaraktan aslında handle async'i çağırıyor. Oraya geliyoruz. İşte burada validasyon işlemlerimiz gerçekleştiriliyor ve bir try catch'imiz var. İşte country bilgisini kontrol ediyor. İşte 47 Portekiz var mı diye. Efendim söyleyeyim. Daha sonra Burada da repository'e gidiyoruz. Yine F11 ile içerisine girelim. Dolayısıyla şimdi neredeyiz? Data projesi altında insert'ü çalıştıracak. İşte connection'ı açtı. Herhangi bir problem gözükmüyor şu anda. Dolayısıyla buraya geldik. Tekrardan geriye doğru geliyorum. Dolayısıyla şeyi ekledim. Sonra işte get by ID async metodumuz var. Bunu çalıştırıyoruz. İşte tekrar F11'e girelim. Aynı aslında süreç devam edecek. Application katmanımıza geldi. Application katmanımızdaki Lighthouse Service komponentindeyiz. Burası dışarıya açtığımız aslında servisiydi. Hatırlayacağınız üzere. Burası da ne yapıyor? Kendi içerisinde feature'larda tuttuğumuz aslında handler'lara geliyor. Dolayısıyla burada handle'da işte tekrardan şeye geliyoruz. Oluşturuyor. İşte efendim söyleyeyim, buraları hızlı hızlı geçebiliriz. Get by ID tabi data sekmesi yine servis tarafındayız. Sonra bunu geriye döndürüyor. İşte null değil. Dolayısıyla üzerinde datası da var. Efendime söyleyeyim. Daha sonra işte get all'u çağıracak ve onları da böyle ekrana yazdıracak. Herhangi bir exception varsa da oraya düşeceğiz. En son aşamada da final bloğunda da işte dispose edilebilir olduğunu biliyoruz şeyin, service provider'ın, onu dispose ediyoruz gibi bir tane uçtan uca çalışma yaptık. Burada şeye gelirsek de işte Lighthouse servise şöyle select script çalıştıralım bir tane. Hemen efendim söyleyeyim, burada da işte deniz feneri bilgisinin geldiğini görüyor olacağız. Buna göre işte şeyleri test etmeye devam edebiliriz. Yeni yeni case'leri de test etmeye devam edebiliriz. Şimdi gelelim bugünkü bölümümüze. Şöyle kısa bir özet geçmiş olduk. En azından komponentlerimizi çalıştırabildiğimizi gördük. Şimdiki hedefimiz de aslında fotoğrafları saklama. Şimdi fotoğraflar bizim buradaki projemizde en çok yer kaplayabilecek olan, hatta sorun çıkartma ihtimali yüksek olan kısımlar. Aslında biz bu fotoğraflar için farklı validasyon komponentleri de işin içerisine koyacağız. İşte örneğin mesela boyutlarını, büyüklüğünü kontrol etmek, gerçekten işte bir geçerli fotoğraf olup olmadığını, hani belirli kıstaslar ve kriterler altında aslında sistemimizi almak istiyoruz. Çünkü hani sınırsız boyutlu fotoğraflar eklendiğinde işte görsel olarak belirli yükseklik, genişliğin dışında fazlasında olanlar çok da böyle standartlarımız değil. Hani standartımızı bozuyor aslına bakarsanız gibi. Peki nerede saklayacağız bunları? Şimdi hatırlarsanız veri tabanı tarafına şöyle bir bakarsak aslında burada fotoğrafları tuttuğumuz bir tablomuz var ama bu tabloda fotoğrafın kendisini tutmuyoruz. Yani öyle tercih etmedik bu senaryoda.
Onun yerine fotoğrafın nerede olduğunu tutacağımız, işte burada file name diye ifade ettik ama belki bunu hani bir path demek, file path demek daha doğru olabilir. Yani burası işte Azure üzerindeyse, örneğin yani işte bir Amazon S3 Storage'daysa aslında orayı işaret eden bir şey olacak. Ya da sadece adı olabilir. Adres bilgisi yerine dosyanın adı olabilir. Aslında nereden bu dosyanın geleceğine, işte Azure S3 Storage'dan mı gelecek yoksa başka bir mekanizmadan mı, fiziki olarak kendi network'ümüzdeki bir server'ın diskinden mi okunacak, yani dolayısıyla FTP'den erişilebilir bir yer mi vesaire gibi de olabilir. Onlar belki de başka bir komponentin sorumluluğunda olmalı aslına bakarsanız. Şimdilik biz basit bir senaryo üzerinden ilerliyoruz. Dolayısıyla ben şunu tercih edeceğim. Daha önce de kullandığım bir şey vardı. MinIO isimli bir aslında şey var, araç var, komponent var. Bunu kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle şeyden aldım hemen notlarımdan. Bunu tekrardan yazmayalım. Hani uğraşmayalım onunla. Dolayısıyla bizim şöyle, pardon, bunu iyi kopyalayamadık galiba. Şuradan kopyalayayım. MinIO için servisimizi şuraya ekleyelim. Bu ne? Böyle kalmış. Ha. Tamam. Şurada bir tane gereksiz kendisi şey yaptı. Tamam. Evet. Şimdi şöyle bir MinIO hizmeti var. Onunla ilişkili container'da bilgilerini kullanıyoruz. Yani aslında MinIO'yu şöyle ifade edebiliriz. Örneğin Amazon S3'ün API'lerine benzer fonksiyonellikler taşıyor kendi üzerine. Dolayısıyla kullanırken bunu sanki hani Amazon S3'te çalışıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında bizim işte Docker container'ımızda bir ortam olarak ayağa kalkacak diyebiliriz. Dolayısıyla şimdi tabii ki bunun üzerine şuradaki Docker şeyini tekrardan ayağa kaldırmamız lazım. Bir durduralım öncelikli olaraktan. Hemen efendim söyleyeyim, şurada şey yapalım. Command prompt'umuzu şunu kapatayım. Efendime söyleyeyim, bir tane şey açalım hemen. Şuradan command prompt açalım. Efendime söyleyeyim, source'dayız. Bizim Docker'ımız docker compose dosyası yukarıdaydı diye hatırlıyorum. Bir üst klasörde olması lazım. Evet, burada. Tekrardan işte docker compose yazamadım. Çünkü mikrofon yine görüşümü <laughs> engelliyor. Up d. Şöyle yukarıdan şey yapmak lazım. Ha pardon, tabii bir tane şey unutmuşuz. Burada ne diyor? Hemen okuyalım. Service MinIO refers to undefined volume. Şurada tabii ki aynı şurada Postgres'te olduğu gibi, Postgres data'da olduğu gibi burada da bir volume kullanıyoruz. Dolayısıyla şuraya bir tane şey eklememiz lazım. MinIO datayı eklememiz lazım. Tekrardan komutu çalıştırayım. Şöyle. Evet, şimdi MinIO'yu ne yapacak? Oluşturacak. Bakalım şey ayağa kalktı mı? Evet, şurada MinIO server'da buraya geldi. İşte 9000 numara port üzerinden de erişilebilir halde.
Şimdi gelelim şeye, kod tarafına. Burada aslında biz çalışmamızı infrastructure kütüphanesinde yapabiliriz. Yani şurada bir library'miz daha vardı hatırlarsanız. Infrastructure library'si. Burada aslında mesela audit işlemleri için mesela external command audit işlemini çağıran bir paketimiz vardı. Yani hatırlarsanız şeyden API'den, OpenAI'nin API'sinden faydalanaraktan yorumları denetletiyor idik. Dolayısıyla bir fotoğrafın aslında saklanma operasyonu da infrastructure altına alınabilir diye düşünüyorum şu aşamada. Yani bu altyapısal bir işlem olarak düşünülebilir bu komponent. Dolayısıyla ben şimdi öncelikli olarak burada şey yapacağım. Şimdi tabii ekran ayarı nedeniyle görmemiş olabilirsiniz. Şurada hemen yeni bir klasör açalım buraya. Yeni bir folder açalım. Buna da storage adını verelim. Buraya da şöyle, evet, storage altında geliştirebiliriz. İşte burada bizim photo storage hizmeti için kullanacağımız bileşenimiz olacak. Hatta hatırladığım kadarıyla şöyle gene şey, şimdi tabii şöyle bir sıkıntı oluyor. Normal hani günlük rutin çalıştığımız için işlerimiz de var. Projeye böyle ara verdiğiniz zamanlarda tekrardan hatırlamak zor oluyor. Yani her gün aslında elimizin değiyor olması lazım bu tip çalışmalar. O yüzden hani çok uzun soluklu olamayabiliyor bazen çalışmalarım. Şimdi domain projesinde interface'lerde biz aslında iPhoto Storage Service diye bir tanım yapmıştık. Daha önceki bölümlerde de sık sık vurguluyorum. Yerleri tartışmaya açık. Yani hani domainin altında mı olmalı aslında? Bir fotoğrafın saklanması aslında bizim proje domainimizi ya da işte amacını düşündüğümüz zaman evet, fotoğraf bir orada aslında bir kavram, entity olarak düşünüyor. Bunun saklanması da bu domainin aslında işlerinden bir tanesi. O yüzden onun davranışını bir tanımlamasını, davranışını işte mesela elde şey yapma, get çağrısı ya da kaydetme ya da silme operasyonları o domain içerisinde fotoğrafla alakalı tanımlanmış davranışlar. Bunların implementasyonları farklı bir yerde yapılacak. İşte onu da infrastructure'da yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla buraya bir tane şey ekleyelim. Yine bir class ekleyelim. İsimlendirme belki hani şey olabilir. Şimdi ondan da bahsedeyim. Yani mesela şimdi burada photo storage servis olarak adlandıracağım. Photo storage service. Servis son eki kafa karışıklığına neden olabiliyor. Aslında bu photo storage ile alakalı bir evet hizmet ama hani tam olarak kafamızdaki, aklımızda düşündüğümüz servis çeşidi değil. Yani bir servis gibi değil yani hani web servisi ya da işte web app hizmeti gibi değil ama sonuçta bir komponent, bileşen. Şimdilik böyle kalsın. Dediğim gibi daha iyi bir isimlendirme elbette ne yapılabilir? Yapılabilir.
Tabii bunun özelliğine işte şey iPhoto Storage Service'ten türeyecek olması, implemente edilecek olması domain tarafındaki. Dolayısıyla onu şey yapacağız. Şuraları da remove edeyim. Efendim söyleyeyim. Daha sonra bunun niye uygulamada bu? Implement interface. Ha tamam, şimdi geldi. Şimdi tabii neye ihtiyacımız var? Bir de burada MinIO'yu kullanacağız. Aslında MinIO'nun da bir NuGet paketi olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla şöyle şeyleri bulayım hemen. Manage NuGet Packages diyelim. Ve Infrastructure projesine MinIO'yu referans edelim. Yani şey NuGet paketini buraya alalım. MinIO. 17 milyon 9 17.9 milyon download, bayağı <laughs> kullanılan bir kütüphane. Zaten burada yazar. Bir MinIO Client SDK provides high level API for MinIO. Amazon S3 uyumlu, işte zaten önemli olan özelliklerinden bir tanesi bu. Yani dolayısıyla bunda buradan Amazon'a geçmek oldukça kolay olacaktır. Amazon S3 kullanımı mesela diye düşünebiliriz. Evet, bunu şey yapalım. Paketimizi ekledik. Dolayısıyla tekrardan şeye devam edebiliriz. Pardon, nerede bizim şey? Burayı kapatalım. Ha, Photo Storage Service. Tekrardan buraya geçebiliriz. Şimdi tabii ki bu sınıfın bir bağımlılığı aslında MinIO kütüphanesi. Dolayısıyla burada yine onu bileşen olarak dışarıdan alacak şekilde şöyle iMinIO Clients'ı kullanaraktan şöyle içeri alabiliriz. Bir tane de şey ihtiyacımız olacak. Şöyle read only string bucket. Bucket'ın adı oluyor bu genellikle. İşte bucket diyelim. Read only. Only değil. Only. Read only bucket'ımız olacak. Şimdi constructor'ını da tamamlayalım. Şurada hemen bir tane constructor yazalım. Burada MinIO tabii ki bir takım şeyler kullanılacak, değil mi? Ayarları var. Yani runtime'ın ona vermesi gereken bir takım ayarlar var. MinIO settings gerekecek bize. Yani bir konfigürasyondan mesela okuyacağız. App settings'ten diyelim ki. Ya başka bir environment enstrümanından gelecek. Dolayısıyla burada settings'i ifade edecek bir tane de class kullanmakta fayda var. Dolayısıyla onu da MinIO settings diye şöyle yine storage klasörü altına oluşturabiliriz. Public bir class olacak. Neler var? İçerisinde özelliklerimiz, mesela endpoint bilgisine ihtiyacımız var. MinIO adresi yani aslında buna ihtiyacımız var. Başlangıçta empty olarak verilebilir veya işte default bir değeri olabilir. Neler önerdi? Access key var, secret key'e ihtiyacım var. Evet, bucket name var ve use SSL şeyleri var. Evet, aslında <laughs> önerilerine şey yapıyorum. Ben de onay veriyorum. Bu şekilde tanımlayabiliriz.
Default constructor da var. Hani yani şu aşağıdaki overload versiyona ihtiyaç var mı? Çok emin olamadım. O yüzden şöyle bırakayım şimdilik. Böyle basit bir aslında property class'ımız var. Bu property class işte photo storage service içerisinde de aslında parametre olarak gelecek. Ama mesela bunu options olarak alacağız. Alabiliriz. MinIO settings'i options olarak alabiliriz. Dolayısıyla client'ı ayağa kaldırırken MinIO client'ını bu opsiyonlardan gelen şeyleri kullanacak. İşte mesela bucket name olacak. Dolayısıyla şunu aslında bucket name yapsak daha iyi olur. Bu arada oluşturma şeyini de koyuyor. Bakalım neler söylüyor. MinIO client with endpoint. Evet. Settings'ten gelen endpoint olacak. Credential'ımız var. Access key ve secret key bilgileri. SSL kullanıp kullanmama durumu ve işte sonrasında da build. Aslında constructor'ımız bu şekilde çalışıyor olacak. Şimdi bir tanesini yazalım. Mesela sadece örneğin save'i yazalım. Save operasyonun içeriğini yazalım. Kalanlarını ben tekrar zaten tamamlarım. Hani çok da uzatmayalım videomuzu. GitHub üzerinden takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak şeyi kontrol edeceğiz. Aslında sistemde işte şey var mı? Bucket'ımız var mı? Onu da şöyle yapabiliriz. Pardon. New bucket exists args şeklinde kullanıp işte şöyle bir yazım şekli var. Efendim söyleyeyim. Aynen. Burada öncelikli olaraktan böyle bir bucket'ımız var mı onu kontrol ediyoruz. İşte bucket hani aslında storage'da saklayacağımız şeyler için verilmiş bir alias gibi düşünülebilir. Hani onun altında birleştirecek şeyler. Dolayısıyla eğer yoksa bunu işte make bucket async ile oluşturabiliriz. Şu şey ben hoşuma gitmedi. Dolayısıyla yukarıya namespace eklesin. Biraz daha okunabilir olsun. Önce bucket'ın olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer yoksa şey yapıyoruz. Bundan sonrası aslında kolay. Yine MinIO'nun şeylerini kullanıyorsunuz. İlgili metotlarını. Hatta şu anda öneriyor. Put object async'i önerdi. İçerisine bakayım nasıl ekleyecek. Put object argument. With bucket, hangi bucket'a ekleyeceğiz? Object'imiz bu zaten file name bilgisi. Buraya geliyor. İçerik ne? İçerik aslında şu anda stream olarak content'imiz. Stream üzerinden gelen content. Ve octet stream olarak şey yaptı, kaydedecek. Tamam, böyle olabilir.
Sonra da şey yapıyoruz biz. Return edeceğiz. Orada bucket'ın adı ve file name diye return edebiliriz. Bu save aşaması aslında bizde kodun içerisindeki bir akışa da dahil olacak. Yani örneğin bir fotoğrafı yükleme senaryomuzda bir deniz feneriyle ilişkilendiriyoruz bunu. Orada PostgreSQL tablomuza fotoğraf bilgisini atacak ama bunun dışında da ne yapacak? İşte storage'a da fotoğrafın kendisini kaydediyor olacak. Hatta buradaki operasyonu tamamen asenkron hale getirebiliriz de. Yani fotoğraf bilgisi kaydedilirken aslında arka planda paralel çalışan başka bir komponent işte save servisine gelerekten, photo storage servisine gelerekten save işlemini gerçekleştirir. Veya işte bu ilerleyen zamanlarda belki bir kuyruk modelini de evrilebilir. Hani bir kuyruğa bırakırız, o kuyruk oradan toparlar. Böyle şeyler olabilir. Hani düşünüyorum şu anda sesli olaraktan. Evet. Kısaca aslında bu şey photo storage servisimiz. Dediğim gibi hani yine GitHub'tan takip edersiniz. Delete ve get fonksiyonlarını da buraya ekliyor olacağız. Dolayısıyla bu şekilde ilerleyeceğiz. Buna bir de şimdi şey ekleyeceğiz tabii ki. Dependency-injection için de kullanım ekleriz. Dilerseniz bunları da sonraki bölümlerimizde şey yapabiliriz. Sonraki bölümde devam edelim. Çok da fazla sıkmayalım sizi. 22 20 dakikayı yine geçmişiz. Evet, böylece geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.